Bulileniyorum.
Sörf yapanların normal standart yakışıklık oranlarından çok daha yakışıklı olduğu iddiasındayım.
İçeriden dışarıyı izlemeyi isterdim.
İnsanların vicdanı, kadınların güzellik arayışı.
İstanbul'da çok fazla reklama maruz kaldığımızı düşünüyorum.
Merhaba poğaçacı.
Bizim kendimizi tanıtalım fikrimiz var.
Hani merhaba diyecektik?
Biz burada ne yaptığımız, lokavt kanalında ne yaptığımız.
Ne yaptığımız işte ona girersek acaba çıkabilir miyiz?
Çok kısa bir şey söyleyebiliriz ya.
Konuştuklarımızı önemli zannedeceğiz.
Aynen.
Programın adı o değil. Konuştuklarımızı önemli zannediyoruz programın.
Evet.
Birazdan konuştuklarımızı önemli zannediyoruz o zaman.
Sen de o zaman bölümün sonunda konuştuklarımızı önemli zannettik dememiz gerekir.
Tamam.
Hadi o zaman. <laughs> Güzel bir totem oldu.
Merhaba poğaçacı.
Merhaba poğaçacı şakası ikinci kez deneniyor.
Şey yapalım mı?
3, 4 her gün denerim bunu.
<laughs> Dördüncü.
Konuştuklarımızı önemli zannedeceğimiz bir takım konuşmalar yapacağız.
Her yaştır.
Bölümümüze hoş geldiniz. Ben Mahmut.
Merhaba Mahmut. Bir tane
Olmuyor kanka o şaka ya.
ya oluyor ya.
<laughs> Ya biz burada bir ciddi bir şey konuşuyoruz. Orada merhaba poğaçacı, merhaba Ahmet.
Al şu Nobel'i istiyor şuna.
Evet.
Merhaba lokavtlar.
Allah'ım yapma artık, yapma.
Bulileniyorum.
Ya yapma bak bir de bulilenme değil ya.
Yardım edin.
Yapma.
Yardım edin arkadaşlar.
Yapmamakla.
Yorumlarda görüyorum. Çok haklısınız. Üstüme gelin.
Ya, geceleri ağlıyor.
Üstüme gelin.
Evet, biz burada aslında çok
Bence şöyle bak, ben kafamda biraz kurdum senin o şeyinle.
kur.
<laughs> Merhaba poğaçacı.
<laughs> İşte bu. İşte ruh bu. Ethem ruhu bu.
Hayır dur, hayır dur. Tamam, şakaydı o.
Doğru.
Şeyi söylemeliyiz bence. Konuştuklarımızı önemli zannediyoruz isimli programımıza hoş geldiniz demeliyiz.
Evet.
İlk cümle bu.
Evet.
Adam olacak çocuk.
İkinci...
Barış Manço hangimiz?
Ne alaka?
<laughs> No context kelime yan yana getiriyor.
<laughs> İçeride başarısız bir DeepSeek.
<laughs> Evet haklısınız, yorumlar görüyorsunuz değil mi?
<laughs>
Merhaba Poğaçacı.
Konuştuklarımızı önemli zannediyoruz isimli programımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Bu şey sırayla söylemek de biraz garip olur gibi.
Ben Mahmut de.
Ben Mahmut.
Sen de şey. Merhaba poğaça.
Merhaba.
<laughs> Sen ben Ethem de. Yavaş.
Ben poğaçacıyım.
<laughs> Çıkartamıyoruz.
Ben Ethem.
Bence oldu.
Oldu gibi.
Sörf yapan insanlar var ya.
Sörf, snowboard ve kaykay bence çok yapı olarak aynı şeyler yani. Birini yapıyorsan hepsini yapabiliyorsundur gibi hissediyorum.
Yapan kişiler aynı kişiler mi?
Değiller. Hepsinin farklı bir kıyafet giyişi ve kültürel background'u var bence.
Sörf
Ve sörf yapan
yapanla kayak yapan daha benzer kişiler. Kaykay kayanlar ise daha genç ve daha az paraları var.
çok başka. Kirli kıyafetleri, bol ve yırtık, düşmekten asla gocunmayan, hatta düştüklerinin belli olması için düştükleri esnada daha fazla yerde kalmak suretiyle düştüklerini publicate eden insanlar, kaykaycılar.
Mesela adam düşüyor, tozlanıyor.
Ne alaka ya?
Hiç rastlamadınız mı bunu?
Ne o?
Beşiktaş'ta mesela eskiden vardı. Şu an yok.
Düşüyor böyle kalıyor mu?
Düşüyor ve bir süre yerde kalıyor.
Yani düşüşünü sanki biraz daha böyle hani aksiyonlaştırıyor,
Düştü. Düşünüyor.
Ha o da aynen, o da var.
aktörleştiriyor gibi.
Bu arada ben kaykaycı izlemeyi çok seviyorum.
Şey.
Beşiktaş'takiler nerede şu an? Nerede kayıyorsunuz artık?
<laughs> Kaykaycılar mı bizi izliyor? Ben zaten konunun sörf yapanlar bu arada. Kaykay yapanlar değil.
Sörf yapanların normal standart yakışıklık oranlarından çok daha yakışıklı olduğu iddiasındayım.
Değilim.
Çok doğru bir iddia ya.
Çok ilginç.
Değilim. Bence öyle değil ya.
Yapılı bir vücut. Muhtemelen çok iyi yüzüyor.
Çok atletik evet.
Evet yani öyle bir şey var.
Kapat bardağı.
Evet.
Bardak bende olsa kapatırdım çünkü ya.
Kapatan bence bardak ortada dursun, kapatan söylesin konuyu.
Yok.
Aklına geldiği noktada mantıklı.
Aynen.
Biz bir şey deniyoruz da.
Tamam.
<laughs>
Diş fırçası.
Hangi marka diş fırçası kullanıyorsun?
Benim Curaprox.
Ne?
Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Curaprox.
Ben şeyimin markasını bilmiyorum ama İsviçre malı gibi hissettiriyor.
Uzun yıllardır bunu kullanıyorum.
Üzerinde artı var galiba çünkü.
Çok sade bir tasarım mı var?
Renkli, renk, basit
Aynen, renkli renkli. Çok yumuşak bir,
Siz ne ya? Benim normal signal
şeyleri, tüyleri
aslında çok pahalı değilmiş gibi duran ama pahalı olan.
Ethem'in kullandığı markanın böyle reklamlarında falan da işte diş şey sapının arkasında dilinizi temizlemek için zımpara ekledik.
Ha,
Engebeli yüzeyinin ortasındaki ekstra yumuşak tüyler
yapısı.
evet.
dışarıdaki sert kıllarla bir... Ya abi uzatma, uzatma.
Fena bir marketing, değil mi? Öyle bir yaptık ki kılları böyle nesne ilişkileriniz bile çalışacak falan.
<laughs> Gibi.
Dişlerinizle banyo yapacak.
O beni, ben ondan kurtulduğum için mutluyum. Yani kullandığım markayı bilmiyorum ama aynen hepsi aynı renk.
Hepsi aynı değil mi tüylerin?
Onu bu geç. Ben bu şeyde diş fırçası hikayesinde de bilinmesi gereken, dikkat edilmesi gereken tek bir şey var bence. Orta mı, yumuşak mı, sert mi? Ben ortacıyım.
Diş macunları var bir de. Geçenlerde gündem oldu galiba o. Kerizlerin parasını alma diş macunu.
Gerisini kelime.
Şey yorumu biraz haklılık esintileri yarattı bende. Yani hepsi zaten kimyasal, ne kadar ne olabilir falan gibi bir yaklaşımla. En ucuzunu <laughs> almak en mantıklısı.
Ya alerjin varsa bir şeylere, işte florüre
Şeyler var ya.
Katılıyor musunuz bilmiyorum.
alerjim var falan filan mesela, florürsüz diye ayrı.
Katılmıyorum.
Florür insanı salak yapıyormuş.
Bilmem ne özlü.
<laughs>
Resimli telefon kabı.
Bir hatırlamak gerekiyor.
Senin telefonun niye masada?
Aa, evet lan.
Kaldır kardeşim şunu.
Mesela Samsung reklamı iptal.
Aa, ben şunu seviyorum. Şeffaf yapacağım bu arada. Onu yapmak için girdim ama yolun yarısındayım hala. Şeffaf kabın içerisine normal fotoğraf koymak. Bu yolun bana yaptığı hazır o salakça Japon usulü yapılmış şeyler değil de benim kendi koyduğum fotoğrafı orada gösterme.
Hı. Evet, kabı.
Orayı Öyle bir müze, mini müze.
Sana var ya bir.
Kolaj yapıp yapıştırmayı mı düşünüyorsun kabın iç tarafına, yoksa şeyle telefonla kap arasına sıkıştırılıyor ya.
Hı hı. Sıkıştırma yöntemiyle. Yapıştırılıyor mu o ya bir de?
Niye yapıştırmayasın ki?
Nasıl yapıştıracağım ki? Telefona yapıştıramam. O tarafa kaba yapıştırırsam yapıştıracağım ekran resmin ön ekranı.
Kaba yapıştıracağım.
Senin suratının üzerine ben pirit mi süreyim?
Pirit tek yapıştırma yöntemi değil öncelikle.
<laughs> Görünmez yapıştırıcılarla mı yapıştırayım?
Evet.
Ben de düşünüyorum öyle bir malzeme bilgisi bende de yok bu arada. Ben de hani Pirit'i düşündüm.
Bu arada yapıştırıcı teknolojisinde son nerelerdeyiz şu an? Gibi.
Yol kenarlarında tutkal diyesim geldi. Tutkal kullanıyorlar ya, o 30 tane aynı konserin posterini yapıştırıyorlar.
Ströer yapıştırma aynen.
Ha şeyle.
Hı hı.
Böyle o malzeme bence işe yarar şey telefon kabında. Birkaç damlası.
Yapıştırıcı teknolojilerinde benim çok ilginç ve hoşuma giden Patafix vardı, böyle hamur gibi olan.
Evet, yumuşak.
Aynen. O sanki
Ben
Sakıza benziyor.
bence ya ben çok öznesi olmadım onun ben.
Japon yapıştırıcısı. <laughs> Teknoloji deyince benim aklıma bu arada bu şakayı yeri gelmeyecek diye hızlıca yapayım dedim.
Irkçı. <laughs> Irkçı yapıştırıcı. Bilinmeyen bir
Ayna. Ayna. Ayna söyle bana. Ayna meselesinde ilginç bir derinlik ve felsefe, sanat falan her şeye girilebiliyor. Kendi yansımanı görme olayı. Ne düşünüyorsunuz aynalar hakkında?
Benim şöyle bir tecrübem var. Aynada yüzüne, kendi yüzüne belli bir süreden daha uzun süre baktığın zaman yüzün değişiyor böyle.
Ne?
Yüzün. Gördüğün yüzünde böyle şeyler oluyor. Distortionlar, bozulmalar oluyor.
Aynada gördüğün yüz sana dil çıkartıyor mu hiç?
Hayır abi, öyle bir yerden değil. Yani benim kendi tecrübe ettiğim şey şu.
Aynaya bakmak halüsinatif bir şey mi?
Aynen, uzun süre ama hani böyle 10 saniye falan, mesela 1 dakikayı geçik böyle 3 dakika 4 dakika boyunca sürekli biçimde kendi yüzüne baktığın zaman işte yüzün farklı bir insanın yüzüne dönüşüyormuş gibi hissediyorsun.
Ne kadar uzun süre? Ne oluyor mesela değişim?
Yani bende böyle bir etkisi var. Benim böyle bir tecrübem var.
Biraz ürperdim ben açıkçası doğru olma ihtimaline karşı.
Denemediyseniz bir deneyin. Siz de denemediyseniz deneyin. Bakalım ne oluyor. Acaba ben de delüzyonel oluyor olabilirim.
Ben.
Her seferinde oluyorsa delüzyonel değilsindir.
Ya her seferinde olacak kadar fazla defaatle tekrar etmedim ama bunu fark ettiğimde hemen arkasına 3-4 defa denedim şöyle bir 5 dakikaya yakın bakmayı. Sen her seferinde böyle bir yüzümde değişmeler olduğunu hissettim, böyle gördüğüm.
Ethem cinliymiş.
Bayağı ilginç bir şey söylüyor bu arada ya.
Cinli olabilir işte.
Aynaya bakmak halüsinatif etkiye sahiptir önermesi masada şu an.
Ama işte belli bir sürenin üzerinde 10 saniye baktım karşımda ve şeyle hani sadece yüzüne bakacaksın.
En son ne zaman aynaya baktın? Ve ne amaçla?
Bugün sabah
Aynaya bir amaçla bakıyoruz çoğu zaman. Mesela aynaya bir amaç olmaksızın bakmak diye bir şey yok gibi.
Ben kendi yansımama çok bakıyormuşum. Öyle diyorlar bana.
aynaya Sen
Yansımana mı aynaya mı?
Aynalarda yansıyoruz genelde.
yansıdığımız yerler aynı olduğu için sevgili Mahmut.
Evet.
Ama <laughs> camlar, araba,
Hiç böyle cam, Yönetmenin gözünden de yansırsın. Doğru, kendine bakıyorsun gibi.
Hı.
yani öyle yerlerde de hani kendimi görebildiğim her an ben böyle bir bakış <laughs> atıyorum kendime gibi ama bakmakla görmek arasındaki fark gibi bir yerden hani çok da
Mecidiyeköy alt geçitte bir şey yer var ya.
yani orada mesela herkes kendini bir kez süzüyor.
Evet. Orada öyle bir garip bir his var.
Evet.
Orada böyle insanlar kendine bir istemsiz olarak bir bakıyorlar.
Orada fotoğraf çekiliyorlar bazen.
Uzun bir yol ya.
Ben şok oluyorum ya.
Orası sanırım biraz revir, biraz da güvenlik odası.
Aynen.
İçeriden dışarıyı izlemeyi isterdim.
Kesinlikle muhteşem olurdu ya.
Yani
Orada video çeken, fotoğraf çeken, sevgililer boy boy falan çok acayip bir yer orası. Ben çok seviyorum oradan geçerken.
evet, orada ben bir gün bayılma numarası yapıp bir içeride bir yarım saat geçireyim.
Ne oluyor bir bakayım.
<laughs>
Dilencilik.
Yeni bir olay çıktı Mecidiyeköy alt geçitte. Dilenciler artık yalın ayak geziyor çok net. Alt geçit olduğu için daha katlanılabilir muhtemelen acısı. Ama son sezon dilencilerde bir yalın ayaklık durumu ben gözlemliyorum.
Evet.
Dikkatinizi çektim. Yoktu bu olay.
<laughs> Yoktu diyemiyorum.
Çok seçkindi. Aynen. Azınlık vardı yalın ayaklık durumu.
Vardı da bu kadar yaygın mıydı emin olamıyorum.
Ya bir trend işte. Yani dilencilik trendlerinde son hali buymuş gibi.
Korkunç geliyor bana. Yani böyle haberler çıkıyor yani. Dileniyor, geliyor, sonra Passat'ıyla eve dönüyor falan hikayesi.
Korkunç mu geliyor bu sana?
Yani ne oluyor ya gibi hissediyorum. Yani
Yani dolandırılma ihtimalinden korkuyorsun aslında sen sanki. Ne dersin?
insanların vicdanı, kadınların, insanların vicdanı, kadınların güzellik arayışı, sağlıksız insanın sağlık arayışı, çocuğu olan insanın çocuğunu eğitme arzusu üzerinden sektör çok fena para kotarabiliyor, para ayıklayabiliyor.
Buraya konuşmak ister misin?
Yani insanların cebindeki parayı çıkartmanın 3-5 tane böyle sweet spot'u var gibi hissediyorum.
Sweet spot ne demek?
Dönüm noktası, yumuşak karnı.
Yumuşak karnı.
Aynen. Çok iyi.
Eyvallah, çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi.
Yapıyorum bazen.
İnsanların vicdanı da böyle bir şey. Hani para kazanılabilecek bir şey yani. Hani suistimal edilebilecek, kötüye kullanılabilecek bir şey. Ve dilenciler bunu yaparak zengin olurken birileri canını dişine takıp çalışıyor ya. Bu tat kaçırıcı geliyor bana. Korkunç dediğim şey o bence.
Weber aramızdaydı.
<laughs> Teşekkürler açıklamaların için. Tam tersi.
Konuş.
Ben çok iyi bir meslek olduğunu ve aynı zamanda herkesin çalışma biçiminde olduğu emek, aynı şekilde strateji, işbilirlik, deneyim, bunların hepsinin dilencilik sektörünün içerisinde var olduğunu düşünüyorum. O sektörün içerisinde bir takım trendlerin olduğunu, bu trendleri takip etmek için aslında benchmark çevirin, piyasa araştırması diyebiliriz, evet.
Piyasa araştırması. Evet.
Yapılıyor yani. Hani mesela adama bak, adam her seferinde yalın ayak takılmıyor mesela.
Katılmıyorum ama ya böyle
Yani düzenli bir şekilde sürecini takip ettiğiniz bir dilenci oldu mu?
Yok.
Adam değişiyor.
Hikayesi değişiyor. Yani o bahsettiğin tırnak içinde vicdan sömürme biçimi de değişiyor falan.
Bölge değiştirme olayını biliyorum ben mesela. Fatih Camisi bölgesinden Mecidiyeköy alt geçide transfer olan
Tam da
Çok iyi.
biliyorum.
yine de meslek yapmaz ki abi.
Aynı formda mı mesela yapıyor?
Bu bir meslek
Meslek abi.
Benzer.
olmaz ya.
Benzer.
Ne mesleği ya?
Abi emlakçılık bile meslek bu ülkede.
<laughs> Ya yeter, arkadaşlarımı rahat bırak ya.
<laughs> Emlakçıları var var.
<laughs> Emlakçı arkadaşlarım mı var?
Emlakçıları var.
Emlakçı derse kayıp olur onlara.
Emlak danışmanlığı mı?
Emlak piyasasında büyük çaplı kiralama işlemlerini yapan arkadaşlarım var.
Ha.
Satma şey. Gayrimenkul uzmanı diyelim.
Gayrimenkul değerlendirme uzmanı.
Ya adamın şurada ne yazıyor?
Değerleme uzmanı. Orada bir şey yazmıyor. Öyle bir şey değil.
Dilencinin orasında dilenci mi yazıyor sanki?
Şey.
Ne anlatmaktasın?
Hani şey.
Vicdan tespitörü falan gibi. <laughs> Saha araştırmacısı.
Etnograf. <laughs> Bence sen geyiğindesin zaten.
<laughs>
Ben Ethem'e katılıyorum ya. Biraz ahlaki bir yerden bayağı herhalde bir ciddi bir şeylerin şeyidir. Semptomudur yani tahmin ediyorum. Bu kadar çok dilenci görmemiz ve bunların da bize samimi gelmemesi.
Ben bu arada geyiğinde değildim. Ben gerçekten bunun bir meslek olduğunu düşünüyorum yani.
Ya şöyle
Ya meslek olduğunu düşünüyorum dediğinde şöyle duyuyorum. Bu adamın bu işi yaparak para kazanıyor olması legit, gayet okey.
Hı hı.
Bence değil abi işte. Niye öyle olsun?
sence aynen sence meşru mu?
Yani bütün dilenciler dünyadan toplatılsın sorusu varsa ben buna evet derim. Emlakçılar gibi.
Ya evet zaten <laughs> sahibinden niye var?
<laughs> Sahibindendeki herkesin emlakçı olması. <laughs> Non sahibinden abi. <laughs> Şunun gibi bir şeyden bahsediyorum. Yani bir iş, bir para kazanmak için yaptığın bir eylemsellik var, bir mesai var ya. Buranın içerisinde herhangi bir mesleği al, bunun gereksinimlerini böyle bir kategorize et. Bunu al, dilenciliğe koy, tutuyor abi. Oluyor işte.
Sen işte
Belirli bir kostümü var. Yani dress code var abi bir kere.
çok fonksiyonel şey yapıyorsun.
Evet, öyle yapıyorum.
Araçsal olarak bakıyorsun. Ama normatif bir yerden değerlendirirsen iş değişiyor ve sen de hepsini zaten az önce toplattın bir anda değersel bir yerden aradan bir sızıntı <laughs> gerçekleşti ama sonrasında araçsal bir yerden hepimiz para kazanmaya çalışıyoruz. Bu da bir para kazanma yöntemi ve çalışıyor falan diyorsun da işin içinde duygu sömürüsü var. İşte marketing ne demek?
Marketinge ne diyeceksin peki? Pazarlamacılıkta.
Hı hı.
Pazarlamacılar oturuyorlar, toplanıyorlar ve bu ürünü insanların algısal kapasitesinde nereye oturtursak çok daha fazla satarız diyoruz.
Ben bu da sömürü ki. O da sömürü zaten.
Sen değersel olarak bunu nasıl değerlendireceksin?
Ben zaten hani mesela İstanbul'da çok fazla reklama maruz kaldığımızı düşünüyorum.
Buradan Ekrem İmamoğlu'na sen seslen diyorsun.
Bilmiyorum.
İlgililere.
Sen
<laughs>
Ben bireysel bir yerden Ekrem İmamoğlu'na.
seslen olur. Her yerde bence fazlasıyla reklam yüzeyi var. Kah elektronik hareketli billboardlar, kah biraz daha yani resimlerin oynadığı var, direkt dijital olanlar var falan.
İnsanların üzerine eklenenleri gördün mü? Yeni girişim. Bayağı sen gidiyorsun, alıyorsun.
Yani işte sonu yok, bilmiyorum yani. Reklam konsun diye tasarlanmamış olmasına rağmen bütün konulabilecek duvar yüzeyleri böyle çeşitli reklam panolarıyla donatılıyor.
kapasiteleri nezdinde, bakış çekme oranları nezdinde. Bence bunun bir önünü almalıyız yani. Bütün reklam olayına ben çok sıcak değilim açıkçası. Ama nereye kadar sıcağım? Yani belli bir noktaya kadar okey olan bir şey de mecrası ne bilmiyorum yani.
Katılıyorum.
Hani kamusallık meselesi de var ya bizim çok sevdiğimiz. Kamusal alanda ben dilenciyle karşılaşıyorum. Zaten hani tam o noktadaki reklama da aynı eleştiri yapıyorum. Ya ben şu anda burada bulunmaya hakkım var. Burası benim zaten mülkiyet olarak hepimizin falan olduğu bir yerdeyiz şu anda.
Hı hı.
Sen ne yapıyorsun? Burası ne yani şu anda bir şey oluyor.
Nerede yapacak?
Sen rahatsız ediliyormuşsun gibi mi hissediyorsun?
Yani bence normatif çok fazla değer bazında çok fazla problemi barındırıyor. Yani bence problematik.
Kapatalım. Balık tutmak.
Bir anda İsveç'e götürdüm.
İsveç'te bir göldesin şu anda. İsveç sineması. Biraz sana şey gibi geliyor mu?
Sürekli odama gidip ağlıyorum. Falan. Uzun bakışmalar yapıyorum.
İsveççe ya da Norveççe birazcık Farsçaya benziyor bence.
Ben İsveççeyi tanıyabiliyorum. Bunu fark ettim. Ve çok mutlu oldum.
İsveççe diye bir dil mi var <laughs> falan diyormuşum şimdi.
<laughs> Uçakta abimin yanında bir tane adam vardı, İsveççe biliyordu. Sonra birlikte yürüyorken birisi İsveççe konuştu. Ben de adama dedim ki bu İsveççe değil mi dedim. Adam da evet dedi. Çok mutlu oldum.
<laughs> Ben mesela bu Farsça değil mi?
İsveççeyi tanıyorum. <laughs> Şey olayı güzel bence. En çok onu yapmak istiyorum. Balık tutmak ben sevmiyorum. Çünkü tutamıyorum öncelikle.
<laughs>
<laughs> Tutsan sever misin gibi.
Tutsam sevebilirim yani.
Ben hiç tutmadım. Sen niye tutamıyorsun?
Ya ben de defaatle denemiş değilim de ben bilmiyorum. Bunun bir ilmi var bu arada. Bayağı işte hangi mevsimde hangi balık var, o balığa göre uygun bir iğne bulacaksın. Oltan ona göre bilmem ne olacak falan. Çok da ben şey gibi bir şey değil yani. Bir tane olta alalım atalım muhakkak bir şey gelir, epey balık var gibi <laughs> işlemiyor.
Hadi ya.
Aynen. Çünkü işte belirli mevsimlerde yüzeyde oluyorlar, belirli mevsimlerde aşağıda oluyorlar gibi bir takım trikler var. Bir de şeyler var sanırım. Her zaman hep aynı yerde olan balıklar var. Onları tutmak daha kolay gibi. Ben şeyi istiyorum. Göldeyiz abi ya da başka bir yerde. Kırıyoruz buzu, atıyoruz ve başında
Hmm.
Eskimo'lar Türkmüş.
oturuyoruz falan. Bunu yapmayı çok istiyorum abi. Fena sarmaz mı? Oturuyorsun böyle sandalyelerinde yarmışsın. Onu yarma teknikleri falan da var çünkü.
Ya bu sen iyicene spesifize ettin.
Bir tane
Bence güzel bir romantizm. Ben daha genel balık tutmanın romantizmini de düşünerek aslında konuyu açmıştım. Çünkü özellikle kış aylarındayız ve kış aylarında metrolarda, özellikle Haliç'in oradaki o yani köprünün üzerine giden falan da tramvayın olduğu yerde de düzenli olarak böyle sıkıcana giyinmiş, kapşonunu kapatmış, elinde oltası, diğer elinde kovası insanlar var. Gece, gündüz, sabahın erken saati falan hiç umurlarında bile değil ve bunu yapıyor sürekli.
Sürekli.
Bunu yapacak enerjiyi nereden buluyor? Orada nasıl bir haz?
Balık tutup tutmamaktan bağımsız bir şekilde yani.
Aynen öyle. Çünkü bana öyle geliyor ki hani gece gündüz geç vakit soğuk kar yağmur falan, abi adam birçok şeyi mental olarak aşmış ve orada bir şeyi var yani, keyfi hazzı var. Bu bir insan
ben buradan UNESCO'ya seslenmek istiyorum. Onlar ya bu elle tutulamayan kültürel miras şeyleri var Ya biliyor musunuz kategorisi.
Hı hı.
Bu balıkçıları oraya alalım.
Bu onlar o kategoride değilse oraya alınması <laughs> lazım gibi. Olmadıklarını düşünsene hakikaten. Ethem öyle bir anlattı ki. Sen orada görmüyorum. Bir hafta boyunca hiç balıkçı görmüyorsam ciddi bir sorun vardır.
Kötü hissederdim ben de.
Kesinlikle.
Çünkü ben yaklaşık 25 senedir orada
NPC gibi.
Abi şehrin dokusu o adam.
olduklarını ülkem
Oranın bütün İstanbul fotoğraflarına bakalım.
Şu benim hiç hoşuma gitmiyor ama.
O meşhur şey var ya, o bölgenin fotoğrafları böyle haberlerde de arada geçer falan bu.
Galata Köprüsü falan.
İşte hep orada var yani böyle.
Evet, Hamdi abi. Ya ben şeyi sevmiyorum ama o insanlar, saygım sonsuz ama bilmiyorum, maruz kalmadıysan hızlıca saldırabilirsin bana burada ey seyirci falan.
ben maruz kalmadım bu arada.
Ben şöyle bir şey yaşadım. Feriköy otobüsü evin önünden kalkar ve bizim eve gider ve ben Feriköy'de yaşadım 25 yıl falan. Ve orada Feriköylü halktan bazı insanlar balık tutar. Akşam balık tuttukları o balık şeyiyle, o sulu ve balıklıyla bilmiyorum oltası moltası falan da var adamın.
Belki balık pazarından alırlar.
Adam geliyor oturuyor mesela.
Tutamamış ama evine boş dönmek istemiyor.
Ben Feriköy'den eve gidene kadar balık kokluyorum. İğrenç kokuyor. Ben balık da çok sevmiyorum böyle.
Hı hı.
Ama bir şey de yapamıyorum sonuçta. Adam ne yapsın?
Tabii.
Işınlanamaz oradan evine.
Evet, bir bağlamda adamın şey gibi bir haklılığı var. Evine ışınlanamaz. Ama işte hani bir orta yolda bulmamız lazım. Çünkü gerçekten balık sevmeyen ya da balığın kokusunu sevmeyen.
Bayağı kötü ya.
Balık kokusu zaten genel olarak da böyle çok haz edilmeyen bir şey olarak da halk arasında bilinir. Hani evde balık kokar, balık evde pişirilmez
Evet. Evet. Yaşa. Bravo.
gibi şeyler de var. Yani balık kokusundan haz etmeme işi zaten çok sana özgü bir şey de değil.
Ya
Biraz topluma da mal olmuş bir şey. O yüzden şey gibi düşünüyorum, hani bir balıkçı vagonu ya da bir balıkçı otobüsü buradan.
bence biz balık yemiyoruz zaten, ne ya? Gereksiz zıpır bir harf oldu bu.
Proje.
<laughs>
Türkiye'de bisiklet sürmek.
Nereden başlasam ki?
Hoca anlat bize doktrinlerini masaya
Bisiklet.
Doktrinle.
getir.
Abi İstanbul'da bisiklet sürmek deyince, İstanbul'da bisiklet sürmek dedim.
İstanbul'da diyelim. Evet.
Sen Türkiye'de de.
Türkiye diye girdim de İstanbul demiş olayım.
İstanbul diye revize ediyor.
İstanbul'da deyince hep argüman şey ya, bu topografyada olur mu abi? Zaten besmele buradan çekilir.
Yeditepe.
Olur aslında bu arada ama altyapıyı ona göre düşünmek, oluşturmak icap eder. Az önce balıkçılara otobüs vagon ayırıyorduk. Otobüslerin önüne bir tane de bisiklet yeri ayırırsın. Yokuşlara otobüs çıkar.
Hmm.
Bisikletinle çıkmazsın mesela. Çözümler geliştirilebilir, altyapı ona göre kurgulanabilir. Daha yokuş olmayan hatlarda sen bisikletinle gidersin. Yokuşu yine şeyle çıkarsın falan, bir çeşit telesiyej, teleferik, finiküler bir şeyle çıkarsın falan.
Telesiyeş.
Olabilir ama hep biz yani imkansızmış gibi düşünüyoruz. Bir de arabalara teslim olduğumuz için. Doktrin kısmı şey abi. Motorlu taşıtlardan şehri bir arındırıp yerine şey yapmak lazım.
Arındırma işi.
Ya aktif hareketliliğin olduğu işte bu karbon salınımının da daha az olduğu şeyleri koymak.
Abi mümkünmüş gibi gelmiyor bana İstanbul özelinde.
Doktrin o.
Çünkü
Mümkünmüş gibi ulaşımcılara da gelmiyor. Ulaşımcılar genelde mühendis olduğu için onları da çok şeyle, yani araçlara yönelik tasarımlar üretmek üzere şey alıyorlar formasyonu.
Hmm.
Bu şey aslında anortodoks bir görüş benim dediğim. İşi yönetenler genelde arabalara yönelik tasarlıyor şehri.
evet.
O yüzden de hızlı dönüşmüyor bu arada.
İşte şey gibi geliyor işte bana.
Benim bir eleştirim var. Almak istedim.
Dediğin gibi hani mümkün değil diye düşünmemin sebebi gerçekten de hani öznesi olduğum şehirde seneler içerisinde vakit geçirdiğimde bu bağlamda hiçbir pozitif şey göremediğim ya da pozitif girişimlerin de hep başarısızlıkla sonuçlandığını gördüğüm çıktılar sonucunda oluşmuştur gibi geldi.
<laughs> Neyi başarısız da sonuçta mı?
İsbike vardı işte mesela abi yok ya bizim orada mesela metronun çıkışında da İsbike'ın böyle istasyonlarını falan koydular ama bisiklet oraya hiç gelmedi.
Hı.
Kaldı ki bisiklet oraya gelseydi de bence hep çalınırdı o bisikletler gibi bir his de var benim içimde yani.
Sizin oradakine hiç konmadım mesela. Çok güzel sosyolojik bir durum mesela.
Yani bisiklet ben koydum. <laughs> Ben görmedim bizim oraya koyduklarını yani.
Başkanım GOPO koyalım mı?
<laughs> Hayır, çalarlar oğlum.
Saçmalamayın ya.
İsbike tarzı projeler de bence şey yani koysalar da bir süre işletilse de çok fazla bakım ve işletmeye dair hani aslında yoğun bir emek ve yönetim istiyor.
<laughs> Doğru.
Onu bir türlü şey mevcut organizasyon yapısı içerisinde hallolmadı o iş. Yani biraz belki özel şirkete mi geliyor yani işin ucu. Yani martılar falan da belli problemler yaratıyor zaten ama yoğun bir bakım, harıl hurul çalışma, her gün bakılması, işte bozuğunun alınması, tamir edilmesi falan gibi şeylere ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı.
Örnekleri var. İsbike türü şeylerin aktif olarak verimli çalıştırılabildiği.
Ya İsbike'ın da daha verimli çalıştığı lokasyonlar vardır. Yanlış hatırlamıyorsam Florya sahilde mesela İsbike var ve okey çalışıyor da gibi.
İlk çıktığı zamanlarda bu arada Karaköy Beşiktaş arası ben kullandığımı biliyor, hatırlıyorum yani.
Yani bana şey gibi geliyor
Evet, ben de kullanmış.
Ama şeyde hiç de güvende hissetmedim. Bence bisikletlerin bakımı mesela orada bir boyut. Karaköy'den Beşiktaş'a gidiyorum ya hani düz ayak, trafiğin de görece çok hızlı akmadığı bir yer ama şu anki aklımda mesela mevcut şey içerisinde bilmem.
yer.
Çünkü aslında zaten hani bir sefer iki sefer bindim. Hayatımızı tehlikeye atıyoruz aslında bir yandan <laughs> yani hani orada bile gibi pek ulaşım modu olması için birazcık şey ayrılmış şerit
Hmm.
Aynen. Aynen.
ihtiyacı falan lazım.
Şehrin keşmekeşi, İstanbul'un keşmekeşi o hani meşhur parantez içinde İstanbul'un karmaşası, temaşası sanki motorlu taşıta hizmet ediyor. Motorlu taşıta uygun gibi.
Onu da etmiyor gibi hatta.
Yani ya zaten ona bile yetmiyor.
<laughs> Ona da edemiyor. Ona yetmek istiyor, yetemiyor ona da.
Heh, yetemiyor gibi. Çünkü herkes gerçekten İstanbul'da herkesin acelesi var. Yani bir yerlere gitmesi lazım. Böyle işte zaten iş merkezlerinin olduğu yoğunluklu alanlar var. Hocam sen daha iyi bilirsin yine buraların okumasını da.
Tamam.
Onu çık
İş merkezlerinin olduğu yerlere katıl. Mesela Eminönü Fatih'in Büyük bir kısmı trafiğe kapanacak yakın zamanda gibi bir şey.
Ne muazzam bir haber.
New York'ta Manhattan'ı kapattılar gibi bir şey oldu.
Çok çok yani.
Uygulama aslında giriş ücretli hale getiriliyor.
Hı hı.
Şu anda Manhattan'da ciddi olarak trafik azaldı mesela, o şeyi var ya, New York İstanbul'dan aşağı yoğun bir şehir değil.
Hı hı.
O merkezi gökdelenlerin olduğu yer yine bizim bildiğimiz İstanbulvari yoğun trafikli bir bölge. Orada şu anda bütün trafik şeyi haritadan bakıyorsun yeşil yanıyor. <laughs> Uygulama girersen parasını ödüyorsun. Congestion charging diyorlar ona.
Hı hı.
Yoğunluk ücretlendirmesi gibi bir uygulama şey var. Farklı politikalar geliştirip insanları aracı tercih etmeyeceği bir uygulamaya yönlendirebiliyorsun ve temel çözüm o yani.
Evet ama şey o işte İstanbul'da sanki şöyle bir mental olurmuş da gibi.
Ne?
Aa, verelim parasını girelim <laughs> abi yani hani aynen, verelim parasını girelim
Eminönü'nde yine trafik var. <laughs>
Tamam.
hani.
Manhattan'daki yani ayda 15 bin dolar kazanan, 20 bin dolar kazanan finans sektöründe çalışanların parası yetmedi. <laughs> İstanbul'dakilerin herhalde demek ki
Malatyalı.
Hayır belki mental olarak hayır GDP'den değil
bizim GDP almış başına gitmiş. <laughs>
Abi paraya kıyıp Eminönü meydanına gittim bugün.
zaten
<laughs>
mental olarak sanki çok daha pervasız bir mentali varmış gibi de geliyor bizim İstanbul vatandaşının.
Abi işte
Yani ya ne olacak abi bastıralım gidelim gibi
onu işte bastırıp gidemeyeceği, hadi bir gün gitti, ikinci gün gidemeyeceği bir meblağ olarak yapıyorsun.
ücretlendirmeyle diyorsun.
Evet.
Yoksa 5 lira veren girsin abi ya değil yani.
Ben şeyi İstanbul çok hızlı, herkesin acelesi var deyince aklıma şey geldi. Yani mesela Filipinler'de 99 saniyelik trafik ışığı vardı ve mesela ben şeyi hayal ettim.
Işık var.
Lan 99 saniye mesela Nişantaşı'nda karşıya geçeceksin. Harbiden öyle bir meydan yani, çok merkezi bir yer. 99 saniye yaya bekliyor mesela, ışık yansın ki karşıya geçeyim.
<laughs> Sen Y'ye mi 90?
Yaya 99. Ama yaya 99 bekliyorsa araç da 99 bekliyordur diye düşünüyorum.
Aha. Yo.
Öyle olmak zorunda <laughs> değil.
Değil mi?
Y'ye 10 saniye yeşil yanıp sonra bir sonraki 99 saniye bekleme şeyine geçiyor olabilir. Ya bu şeyle alakalı bir şey ya. Zaten mesela bu da insanların tercihlerini değiştirebilecek bir şey. Kırmızı ışık, yani yayayı öncelediğin bir düzen kursan arabayı öncelemek yerine. Mesela yayaya 99 saniye yeşil yansa. Ben öyle bir şey anlatacaksın zannetmiştim bu arada.
Hı hı. Yo, tam tersi. Yaya 99 bekliyor.
Arabada tamam gelebilirsin Eminönü'ne ama 2 dakika işte hani şey oluyor ya. O Eminönü'nde karşıdan karşıya geçtiğin yerde hani bekliyorsun yaya olarak ya
Hı hı. Yayayı bile şöyle döndürüp sıraya soktuk falan.
da zaten hep böyle acayip bir şeyler oluyor. Onun yerine arabalar sürekli bekliyor mesela.
Hı.
Yaya beklemiyor abi.
Hı hı.
Saniyesinde geçiyor falan gibi bir düzen kursan
Evet. İlginç olurdu.
Yaya olmayı kolaylaştırmak, teşvik etmek politika gibi.
bir yandan da toplu taşımanın da bizim kalitesi de asıl mesele yani. Tamam o zaman neyle ulaşım sağlıyorum? İşte sen balık kokuyor diyorsun.
Sağlamıyorum. 15 dakikada geliyor Nişantaşı metro anasını satayım.
<laughs> Gibi gibi böyle onların da çözülmesi lazım yani. Konfor, Çok düşük.
Konuştuklarımızın önemli olduğuna dair bir zan ile
Bölüm çektik.
Zan.
bölüm kaydettik, evet.
Ben Ahmet.
<laughs> Ben Mahmut yapsam.
Ben Mahmut. Böyle mi?
Ya böyle hızlıca bir anda şey olsun.
Hayır ya.
Ben Ahmet, ben Mahmut, ben Ethem gibi yapmayalım böyle. Tamam. O Ahmet.
<laughs> Sen poğaçacı.
<laughs> Ben poğaçacı.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkürler.